Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. sekizinci sınıf L G S Ritim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi son tur denemelerinin sekizincisini cevaplayacağız inşallah. Zaman, zaman geçirmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Önce sorumuzu bir okuyalım. Aşağıdaki öğrenciler sınıfta kader ve evrendeki kaza, evrendeki yasalar konusuyla ilgili birbirlerine karşılıklı sorular sorup bilgi yarışması yapmaktadırlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde arkadaşının sorduğu soruya yanlış cevap verilmiştir? A seçeneğinde e, kainatta son derece hassas planlanmış, mükemmel işleyen bir düzenin olması bir yaratıcının varlığına delil midir diye sormuş öğrenci. Evet, ortada yapılmış bir şey varsa mutlaka bunu yapan biri vardır, bir vardır, bir yapan vardır cevabıyla e, doğru bir cevap verilmiştir. Burada biz e, yanlış olanı bakın bulacaktık arkadaşlar, hatırlarsanız. B seçeneğine bakalım. Fiziksel yasalara örnek verebilir misin sorusuna suyun belli derecede kaynaması, atomun yapısı, mevsimlerin oluşması cevabı verilmiş ki bu da doğrudur. C seçeneğinde biyolojik yasalara örnekler verebilir misin sorusu sorulmuş. Hücrelerin bölünerek çoğalması, balıkların suda yaşayabilmesi, insanın dolaşım sisteminin olması cevabı verilmiş ki bu da doğrudur. Dördüncü D seçeneğine bakalım. Bir şeyin kaza olması için gerçekleşmiş olması mı gerekir sorusu sorulmuş. Hayır, gerçekleşmiş olması gerekmez cevap verilmiş. Arkadaşlar buradaki hayır seçeneği ya da gerçekleşmiş olması gerekmez cevabı e, yanlıştır. Bir şeyin kaza olabilmesi için onun gerçekleşmiş olması gerekir arkadaşlar. E, çünkü kaza e, takdir edilen, Allah-u Teala'nın yazdığı, takdir etmiş olduğu olayların vakti saati gelince meydana gelmiş olmasıdır. Bundan dolayı da e, bu seçenek yanlış yapılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar ikinci sorudayız. Ee, bir metin verilmiş ve aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinle anlamca aynı doğrultuda değildir diyor. Bakın anlamca aynı doğrultuda değildir. Metni bir okuyalım. Bağdat'ın hırsızları bir gün Behlül isimli bir bilgenin para kesesini çalar. Parasının çalındığını fark eden Behlül pek tasalanmaz. Ancak doğruca mezarlığa gider, bir mezarın yanına geçip oturur. Beklemeye başlar. Onun bu durumunu görenler nedenini sorarlar. Behlül'ün başına gelenleri öğrenenler Hırsızı takip etmeliydin, neden gelip burada oturdun diye sorarlar. Behlül, hırsızı bekliyorum çünkü eninde sonunda buraya gelecektir der. Onun bu cevabını duyanlar hisselerine düşen öğüdü almışlardır. Çünkü tavrı ve sözleriyle şöyle demek istiyordu. Zengin de olsanız, fakir de olsanız, sultan da olsanız, derviş de olsanız sahip olduğunuz hiçbir şey ebedi olmayacaktır. Her şeyin bir sonu vardır. Bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarda imtihan ederiz. Sonunda bize geleceksiniz. Bakın bu yukarıdaki verilerle aynı e, anlamca doğrultuda verilmiş olan bir ifadedir. Çünkü her can ölümü tadacaktır ifadesi yukarıda e, verilen metinle uyuşmaktadır arkadaşlar. B seçeneğine bakalım. E, hiç kimse yok ki ölümü Allah'ın elinde olmasın. Ölüm belli bir süreye göre yazılmıştır. Burada yine aynı şekilde e, ölümden bahsedilmektedir. E, yukarıdaki verilen ifadeyle aynı doğrultuda bir anlam içermektedir arkadaşlar. C'ye bakalım. E, o Allah sizi bir çamurdan yaratan, sonra size bir ecel tayin edendir. Arkadaşlar buradaki ecel ifadesi ölümü ifade etmektedir. Dolayısıyla bu da aynı şekilde ölümden bahsetmiş olmasından dolayı yukarıdakiyle, yukarıdaki metinle aynı anlamı da anlamcı aynı doğrultuda kullanılmıştır diyebiliriz. D seçeneğine geldiğimiz zaman kim Allah'ın yasaklarından sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Arkadaşlar bu D seçeneğinde verilen ifade e, yukarıdaki verilen e, metnimizde direkt uyuşmamaktadır. Dolayısıyla aynı doğrultuda değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü soruya geldik. Ee, öğretmen Semanur'a bir peygamber tanıyorum Hazreti Musa Aleyhisselam ve bir ayet tanıyorum Ayet-el Kürsi konularında doğru yanlış etkinliği yapmış. Semanur tablodaki şu işaretlemeleri yapmıştır. Her doğru cevap on beş puan olduğuna göre Semanur bu etkinlikten kaç puan almıştır arkadaşlar? Şimdi bakalım. Ee, Ayet-el Kürsi Ali İmran suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Arkadaşlar Ali İmran suresinin iki yüz elli beşinci ayeti değildir. Dolayısıyla burada yanlış cevap verilmiştir. Yanlışa eksi koyalım arkadaşlar. Ee, Hazreti Musa kardeşleri tarafından kuyuya atılan peygamberdir. Arkadaşlar bu yanlıştır. Ee, ama yanlış seçeneği işaretlenmiş. Dolayısıyla burada doğru cevap verilmiştir arkadaşlar. Doğruyu da bu şekilde işaretleyelim. Ee, Ayet-el Kürsi tek ayetten oluşan, e, meydana gelmiştir. Doğru. iki yüz elli beşinci ayet-i kerime Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesidir. Doğru arkadaşlar. Doğru, yine doğru cevap verilmiş. Ayet-el Kürsi e, Allah'ın yüce sıfatlarını ve eşsiz kudretini konu edinir. Evet, doğru arkadaşlar. E, Hazreti Musa Kızıldeniz'in ortadan ikiye ayrılması mucizesine şahit olmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Ama buraya yanlış işaretlenmiş. E, bu seçenek yanlış verilmiş arkadaşlar. Ee, Hazreti Musa'ya Zebur kutsal kitabı verilmiştir. Arkadaşlar Hazreti Musa'ya Tevrat verilmiştir. Yanlış olmalıydı. Buradaki işaretleme de yanlış olmuş. Hazreti Musa İsrailoğullarına peygamber olarak görevlendir-, gönderilmiştir. Ee, gönderilen peygamberdendir. Ee, doğrudur arkadaşlar. Hazreti Musa İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Ee, dolayısıyla buradaki doğru seçeneklere baktığımız zaman, doğru cevaplarımız cevaplara baktığımız zaman arkadaşlar, e, bir, iki, üç, dört tane soru doğru cevaplanmış. Her soru on beş puan olduğuna göre dört kere on beş altmış puan yapar arkadaşlar. C seçeneğidir doğru cevabımız. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Bir e, tablomuz var. Kader kavramlarıyla ilgili olarak tabloda ayetler ve atasözleri anlam ilişkisi bakımından eşleştirilecektir. Buna göre tablodaki ayetler ve atasözleri eşleştirildiğinde hangileri birbirleriyle ilişkilendirilemez? Yani birbirleriyle alakası olmayan e, ifadeleri benim bulmuş olmam isteniyor arkadaşlar. Bakalım birinci e, örnek. Eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a ısmarla. Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Arkadaşlar burada bakın ee, bir iş yap sonra Allah'a dayan. Dolayısıyla kararını verdiğin zaman Allah'a dayanıp güven ifadesiyle birbiriyle uyuşmaktadır arkadaşlar. Ee, bu doğru. Uyuşanı biz ilişkilendirilemezi ben bulmuş olacağım. Ee, bu doğru arkadaşlar. Ee, ikinciye bakalım. Nasibin varsa gelir Hint'ten, Yemen'den, nasibin yoksa ne gelir elden. Şüphesiz biz sana doğru yolu gösterdik. İster şükredici, ister nankör olsun, ister nankör. Arkadaşlar buradaki bir tercih, bir seçenek e, ifade edilmiş oluyor. Dolayısıyla buradakiyle e, anlam açısından birbirlerine uyuşmamaktadır. Çünkü nasibin varsa bir şekilde nasibinden çıkar anlamında bu ortaya çıkıyor. E, verilen ayet-i kerimeyle bu uyuşmamaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla iki benim seçeneklerim içerisinde olmalı. E, üçe bakalım. Emek olmadan yemek olmaz. Doğrusu insana çalışmasından başka bir şey yoktur. Mutlaka insanlar e, çalışması gerekir ayeti ifade edilmiş.
Dolayısıyla buradan emek olmadan yemek olmaz yine çalışmayı ifade etmiş olmasından dolayı e, bu örnekte arkadaşlar doğru e, ilişkilendirilebilir. E, dörde bakalım. Yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden eder. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaradan Rabbinize kulluk ediniz. Arkadaşlar e, buradaki atasözüyle bu direkt uyuşmamaktadır. Çünkü burası kim işin ehli ise e, onunla muhatap olmak gerektiğiyle alakalı bir söz olarak alınıyorum ben. E, dolayısıyla buradaki e, bunu ifade eden bir ayet değildir. Dolayısıyla bu da benim aramış olduğum ilişkilendiremeyeceğim seçeneklerden birisidir. Beşe bakalım. Her koyun kendi bacağından asılır ifadesi. Doğrusu hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez. E, bu da ilişkilendirilebilecek bir ifadedir. Dolayısıyla ikinin ve dördün olduğu bir seçeneği ben bulmuş olmam lazım. Bakıyorum arkadaşlar, iki ve dört B seçeneğinde var. Dolayısıyla cevabımız B'dir arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci soruya geldik. Ee, öğretmen sınıfta öğrencileri dörderli gruplara ayırıp gruplara sorular sormuştur. Bazı öğrencilerin soruya verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Buna göre öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap veren doğru cevap veren bu öğrenciler aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermişlerdir? Ben soruyu bulacağım arkadaşlar. Bakalım öğrencilerin verdiği cevaplara. Beyza ne demiş? Ee, zekat İslam'ın köprüsüdür. Zenginle yoksul birbirine yakınlaştırır. Yoksulluğun azalmasına, sosyal adalet ve dayanışmanın güçlenmesine katkı sağlar. Arkadaşlar burada e, toplumsal etkileri ifade edilmiş oluyor. E, zekatın e, toplumsal faydaları ifade edilmiş oluyor. E, ne gibi faydalar olduğu. Melisa ne demiş? Zekat sosyal bir yardımlaşma sistemidir. İslam dinindeki zekat ve diğer maddi yardımlaşma şekilleri zengin bir e, ile fakir arasında servet e, farkından doğabilecek dengesizlikleri gidererek toplumda huzurun tesis edilmesini sağlar. Bu da yine aynı şekilde yardımlaşma ve dayanışma ile e, insanlar arasında, zengin ve fakir arasında e, muhtemel oluşabilecek dengesizlikleri giderildiği ifade edilmiş oluyor. Hiranur'da e, zekat hem şükre hem de teşekküre vesile olan bir ibadettir. Zekat veren kişi Allah'ın emrini yerine getirmekle ona şükretmiş olur. Bireysel olarak Allah'a şükretmiş olur. Zekat alan kişi de verene teşekkür eder. Zekat kişiyi cimrilikten uzaklaştırır, cömert bir insan yapar. Yani burada bireysel faydalar ifade edilmiş oluyor. Yukarıda toplumsal faydalar ifade edilmişti. Ee, Emine'ye bakalım. Varlıklı Müslümanlar zekatlarını ihtiyaç sahiplerine verdikleri takdirde insanların sevgisini kazanmış olurlar. Böylece herkesin birbirine sevgi ve saygıyla davrandığı, karşılıklı olarak güven duyduğu, kıskançlıkların ortadan kalktığı ve sosyal dayanışmanın en güzel bir şekilde uygulandığı huzurlu bir toplum meydana gelmiş olur. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar Toplum olarak e, sosyal dayanışma ve yardımlaşmayı e, ön plana çıkartan toplumsal faydalar ifade edilmiş oluyor. Şimdi bakalım, zekat vermenin bireysel ve toplumsal faydalarını açıklar mısınız dediği zaman arkadaşlar evet, bunların verilen cevaplarının hepsi de doğru cevap veren öğrencilerin hepsinin vermiş olduğu şey e, tam da bu arkadaşlar. Çünkü hem bireysel açıklanmış oluyor hem toplumsal faydaları burada açıklanmış oluyor arkadaşlar. B'ye bakalım. Zekat ile sadaka arasındaki farkları açıklar mısınız? Zekat ve sadakadan hiç bahs- sadakadan hiç bahsedilmiyor arkadaşlar burada. Zekatın bireysel yararlarını açıklar mısınız? Arkadaşlar burada bireysel yararlarını açıklayan var ama toplumsal yararlarından da bahsedilmiş. Dolayısıyla bu da e, tam olarak aranan bir cevap değil. İslam'ın yardımlaşma ve paylaşmaya verdiği öneme örnekler verir misiniz? Arkadaşlar burada e, özellikle bireysel ve toplumsal değerlerden ve faydalarından bahsedilmiş olmasından dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı sorudayız. Metin verilmiş. Bu metnin sonuna düşüncenin akışına en uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Hangisi getirilmelidir? Ee, akış bu arkadaşlar. Bakalım. Ee, zekat sadece zenginlere ait bir sorumluluk olmasına rağmen infak ve sadaka bütün Müslümanları kapsar. Sadaka ve infak ibadetinin zengin, fakir, kadın, erkek, büyük, küçük tüm Müslümanların yapması gerekir. Çünkü sadaka bir Müslümanın Yüce Allah'a duyduğu sevgiden kaynaklanan bir ibadettir. Bazen yarım bir hurma bile Allah katında Uhud Dağı kadar büyük bir sevaba, büyük bir sadaka ile olur. Büyük bir sadaka olur. Yabancı birine yol tarif etmek, yaşlı birine pazar poşetinin taşımasına yardım etmek, hatta hayvanlara su vermek bile sadakadır. Sadaka Müslümanın hayata bakış açısıdır. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar metnin tamamında sadakayla ilgili bir cümleler görüyoruz. Ee, yine bunun devamı sadakayı önceleyen sadakayla ilgili ifadeler olmalı diye düşünüyorum. İslam'ın ilk dönemlerinde Peygamberimiz arkadaşları paylaşma ve yardımlaşmanın en güzel örneklerini sergilemişlerdir. Çünkü Mekkeli Müslümanlar baskılar sonucu bütün mal varlıklarını bırakarak Medine'ye göç etmişlerdir. Arkadaşlar burada e, metnin devamı niteliğinde olan bir cümle değildir arkadaşlar buradaki. E, B'ye bakalım. O her fırsatta Yüce Allah'a verdiği sözü hatırla, e, hatırladığını göstermek için iyilik yapar. Sad, e, bir dakika. Sadaka Müslümanın hayata bakış açısıdır. O her fırsatta Yüce Allah'a verdiği sözü hatırladığını, e, hatırladığını göstermek için iyilik yapar. Sadaka farz bir ibadet olmasa da Kur'an ve sünnette sadaka vermeyi teşvik eden pek çok ayet ve hadis vardır. Arkadaşlar bakın burada e, e, verilen metnin devamı olabilecek bir özelliği ben burada görüyorum. E, niye? Metnin bütünlüğü açısından düşündüğünüz zaman sadaka ile alakalı e, örneğin devam ettiğini görüyorum. C'ye bakalım. İnsanlar maddi yönden olduğu kadar manevi yönde başkalarına ihtiyaç duyarlar. Sevinçlerini, üzüntülerini, sıkıntılarını ve başkalarına paylaşmak isterler. Ee, iyi ve kötü yönlerinde dostlarının, yakınlarında olmasını beklerler. Bu sebep, bu beklentileri gerçekleştiğinde mutlu ve huzurlu olurlar. Arkadaşlar yine sadaka ile alakalı bir devam eden bir ifadeyi bunu göremiyorum. İslam Müslümanlara birçok yardımlaşma yolunu öğretmişti. Bu yardımlaşma çeşitlerinden biri de zekattır. İslam'ın beş var, beş Şartından biri de zekat, e, dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli miktarını ihtiyaç sahiplerine vermeleri gerekir. Zekat akıllı, ergenlik çağına girmiş zengin Müslümanların. Arkadaşlar bakın burada zekat anlatılıyor. Bu da değil. Çünkü bizim burada sadaka anlatıldığı için sadaka ile alakalı bir husus devam etmesi gerekir. Dolayısıyla benim aramış olduğum doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Ee, soru köküne bakalım hemen. Bu kişilerden hangisinin yaptığı sadakayı cariye kapsamında değerlendirilemez? Ee, sadakayı cariye neydi hatırlayalım arkadaşlar. Sadakayı cariye yapmış olduğu iyiliğin sevabının devam ettiği, e, yapmış olduğu iyilik devam ettiği süreçte o insanlar ondan istifade etmeye devam ettiği süreç içerisinde e, amel defterinde kapanmayacak ve amel defterine sevaplarının yazılmaya devam edilecek sadakalara bir sadakayı cariye olarak ifade ediyorduk. E, hayatım boyunca insanların yararlanması, yararlanması için keşifler ve bilimsel çalışmalar yaptım. <clears throat> Bakın burada insanların yararlanması için keşifler ve bilimsel çalışmalar yapmış olmak sadakayı cari olarak değerlendirilir arkadaşlar. Bugün arkadaşlarım, arkadaşımdan aldığım borcumu ödediğim. Arkadaşlar bu sadece almış olduğu borcu yerine getirip karşılığında onu geri iade etmiş olması bir sadaka anlamında değil. Çocuğumu dini ve milli değerlere bağlı hayırlı bir evlat olarak yetiştirme gayretindeyim. Arkadaşlar evladın yetiştirilmiş olması da aynı şekilde amel defterinin kapanmayacak ifadelerdendir. E, apartmanımın bir dairesini öğrencilerimin faydalanacağı bir kütüphane haline getirdim. Arkadaşlar bu da aynı şekilde değerlendirilebilir. E, insanların hizmetine sunulmuş olmasından dolayı. Dolayısıyla e, Faruk Bey'in ifadesi böyle değerlendirilemez. Sekizinci sorudayız arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni Rüveyda Hanım, sadaka ibadetine örnek olabilecek davranışları tahtaya maddeler halinde yazmaktadır. Buna göre Rüveyda öğretmen üçüncü örnek olarak aşağıdakilerden hangisini yazmamalıdır? Bakalım ne yazmış? Ee, konu sadaka olabilecek davranışlar, Müslümanlara selam vermek, komşuya iyilik yapmak, hasta olan bir yakınımızı ziyaret etmek. Evet, bu arkadaşlar sadaka olarak ziyaret etmiş olmak sadaka kapsamına girer. Bunu yazabilir. Dolayısıyla yazmama, yazamayacağı bir şey arayacağım ben. İşçilerin maaşını ödemek. Arkadaşlar işçilerin maaşını ödemek zaten onların hakkıdır. E, bu bir sadaka olarak değil, e, yapmak zorunda olduğumuz bir eylemdir. Dolayısıyla B seçeneğidir. Buraya yazamaz arkadaşlar. Aradığımız cevap budur. C'ye bakalım. İnsanlara karşı güzel yüzlü, e, güler yüzlü, karşı güzel yüzlü olmak. Güzel yüzlü olmak demek sanırım gülümsemek, iyi davranmak anlamında kullanılıyor. Evet, böyle olursa, böyle düşüncem olursa bunu da yazamaz. E, insanlara rahatsızlık veren bir taşı yoldan kaldırmak arkadaşlar bunu da yukarıya e, sadaka olarak ifade eder. Dolayısıyla yazmamalıdır diyor. E, bunu da yazamaz. Dolayısıyla arkadaşlar yazamayacağı şey, e, özür dilerim, bunu yazabilir, bunu yazabilir, bunu yazabilir. Yazamayacağı şey B seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. E, dolayısıyla doğru cevabımız B'dir. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. E, buraya bir görsel verilmiş. Görselde Sadaka, fitre, zekat, infak kavramları bununla görsel içerisinde gösterilmiş. Ve bir soru işareti var. Bu tabloda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Getirilmelidir diyorum. Bakalım. Beden ile yapılan ibadetler. Arkadaşlar, e, beden ile yapılan ibadetler dediğimiz zaman arkadaşlar sadakada illaki beden ile yapılan bir ibadet olması gerekmiyor. E, mal ile yapılan bir ibadet. Fitre de keza öyle. Zekat da öyle. Dolayısıyla e, bu tam bunu karşılamamaktadır arkadaşlar. Belirli vakitlerde yapılan ibadetler arkadaşlar, e, zekatın belirli bir vakti var, fitrenin belirli bir vakti var ama infak ve sadakanın belirli bir vakti yok. Dolayısıyla biz bunu da yazamayız. Belirli bir vakti o, hepsinin olmadığı için. Mal ile yapılan ibadetler arkadaşlar, zekat ve fitre mal ile yapılan bir ibadettir. E, infak da kısmen belki olabilir ama sadaka illaki mal ile olmak zorunda değil arkadaşlar. E, hem mal ile olabilir, hem beden ile olabilir, hem maddi hem manevi olabilir. Dolayısıyla bu da bunu tam olarak karşılamamaktadır arkadaşlar. D'ye bakalım. Paylaşma ve yardımlaşmaya katkı sağlayan ibadetler. Evet, bunların her birisi paylaşma ve yardımlaşmaya katkı sağlayan ibadetlerdir. Dolayısıyla bizim aradığımız cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu sorudayız. Numaralandırılmış cümleler var. Numaralandırılmış tutum ve davranışlardan hangileri İslam'da yer alan dinin korunması ilkesiyle ilişkilendirilir? Arkadaşlar İslam'ın bizden istemiş olduğu beş esas vardı korunması gereken. Can, mal, akıl, din ve nesil, bunları emniyet altına almak, koruma altına almak gerekiyor. Bunlarla ilgili dinle ilgili bir soru var. Alkollü içki ve uyuşturucudan sakınmak. Arkadaşlar alkollü içki ve uyuşturucu aklın korunmasıyla alakalı bir husustur. Dinle alakalı, direkt dinle alakalı olan bir husus değildir. Din aslı kaynaklardan öğrenmek elbette dinin, dinin korunmasındaki temel faktörlerden birisi budur. Dinin aslı kaynaklardan öğrenmiş olmak. İş güvenliği sağlayıcı tedbirler almak. Arkadaşlar bu canın korunmuş olmasıyla alakalıdır. Can emniyeti, canın korunmasıyla alakalı. Bütün hurafelerden ve bidatlerden sakınmış olmak. Arkadaşlar hurafe ve bidat dinin aslında olmayan, dine sonradan dahil edilmiş olan hususlardır. Dolayısıyla bunlar da dinin korunmasıyla alakalı ifade edilebilecek hususlar içerisinde girer. Beşinci cümleye bakalım. Rüşvet, hile, hırsızlık gibi haksız kazanç yollarını yasaklamış olmak. Arkadaşlar burada malın korunmasıyla ilgili, malın helal kazancıyla kazanmamaktan kaynaklı olarak e, mala haram karışmış olmasından dolayı malın korunmasıyla alakalı bir husustan e, husus içine değerlendirilebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da biz seçemeyiz. Dolayısıyla bizim seçebileceğimiz iki ve dördün olmuş olduğu seçenektir arkadaşlar. Bakıyoruz. iki ve dördün olduğu seçenek B seçeneğidir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar B'dir. Arkadaşlar bu soruyla bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, Rabbim sizlerin derslerinde, zihinler, derslerinizde kolaylıklar versin, zihninizi açık eylesin. Ee, girdiğiniz, gireceğiniz sınavlarınızda muvaffakiyetler nasip etsin. Bir başka videoda görüşmek ümit ve duasıyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.